Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kakostar pasta yapacağız. Kakostar pasta için gerekli malzemelerimiz iki buçuk su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı soğuk süt, iki paket krem şanti, elli gram tereyağı, yaklaşık iki çorba kaşığına denk geliyor eğer tartma imkanınız yoksa, üç paket petibör, yüz gram tereyağı, iki su bardağı süt, üç yemek kaşığı pudra şekeri. Biraz tatlı seviyorsanız ben bir kaşık pudra şekeri koyuyorum. Biraz önce kakaoya pudra şekeri demiş olabilirim ama. Ee, çikolata sosu için de bugün size iki çeşit çikolata sosu yapacağız. Biri e, ganaj şeklinde olacak, krema ve damla çikolatayla hazırlayacağız. Diğeri de evinizde bulunan malzemelerle bir çay bardağı şeker, bir silme kaşığı un, üç yemek kaşığı da kakao ve talep eder ve arzu ederseniz de seksen gram çikolatayla tatlandıracağız. E, Kokostar pasta yapımı için önce yüz gram olan tereyağımızı erittik. Bir kaba alıyorum. Sonra hemen sıcağıyla kakaomuzu ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı tepeleme kakao kullandım. Ben biraz daha şekerli sevenler için bir çorba kaşığı da pudra şekeri koyuyorum. Ve şunları hemen hızlıca çırpıyorum. Kakaoyla yağ tamamen karıştığında iki bardak sütümüzü ilave edeceğiz. Şöyle birer bardak birer bardak ilave ediyorum. Ve bu karışımımızı daha önceden böyle gelişigüzel kırdığımız, e, petibör bisküvilerimizin üstüne ilave ediyoruz. Ve kabımızı da sıyırıyorum.
Ve güzelce yediriyoruz. Harcımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz ve bunu kenara alıyoruz. Hindistan cevizi içimizi hazırlamak için bir bardak soğuk sütümüzün içine iki poşet krem şantimizi boşalttım. Şöyle ben size ses olmasın diye el mikseriyle yapıyorum. Siz elektrikli mikser yardımı alabilirsiniz. Şu şekilde iyice güzel karıştıktan sonra iki buçuk su bardağı Hindistan cevizimizi ve tatlı sevenler varsa bir çorba kaşığı pudra şekeri de yine buna da ilave edebilirsiniz. Yine karıştırıyoruz. Ve buna daha önceden erittiğimiz elli gram ılımış tereyağımızı da ilave ediyoruz. İyice karıştırıp krem şanti biraz kıvama geldikten sonra daha önceden hazırladığımız şu şekilde, e, evinizde varsa bir kap da olabilir, streçle kaplanacak. Ya da, e, böyle kek kalıplarınız, herhangi bir kek kalıbı da olabilir. Yine streçle kaplamamız gerekiyor. Bu karışımımızı iyice karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Sertleşmeye de başladı. İyi şekil alabilmesi için ben biraz daha böyle çok kıvam almadan kalıbıma yerleştireceğim. Ee, hazırladığımız karışımı streçle kapladığımız kalıbımıza, e, yerleştiriyoruz. Son düzeltmelerimizi yapıyoruz. Kendini çekmesi için, birazcık daha donması için buzdolabımıza kaldırıyoruz. Bir on dakika bu şekilde beklemesi gerekiyor. Ee, evde yapabileceğimiz çikolata sosu için yarım litre sütümüzü tencereye aldım. Yaklaşık iki su bardağı oluyor. Ee, bir çay bardağı şekerimizi, üç yemek kaşığı kakaomu ve bir silme kaşık unumu güzelce çırpıyorum.
Ee, iyice karıştırdığımız çikolata sosumuzu ocağa aldık ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynamaya başlayası kadar bu şekilde karıştıracağız. Ee, kaynamaya başlayan, yani ceylan gözleri oluşan bir, e, çikolata sosumuzu ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız çikolata sosunu başka bir kaba soğuması için alıyoruz. Böyle ilk ısısı gittiği zaman, yani böyle çok sıcak olduğu zaman çikolata ilave etmiyoruz. Burada seksen gram çikolatamız var, onu ilave edeceğiz ama ilk önce şöyle bir az soğumasını istiyorum. O yüzden de karıştırıyorum. Ama çok da soğumayacak çünkü çikolata içinde eriyebilecek ısıda olması gerekiyor. Çikolatalarımı yavaştan ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Çikolatalarım tamamen eridikten sonra kabuk bağlamayacak şekilde ara ara karıştırarak bunu bir kenarıya alıyorum. Ee, sizler için ikinci bir çikolata sosu hazırlıyorum. Aslında bir anlamda ganaj. Bir kutu kremamı bir tavaya boşaltıyorum. Ve bunu ocağa alıp, e, kaynama noktasına getiriyorum. E, kaynamaya başlayan, e, kremamızın içine bir çay bardağı damla çikolatamızı ilave ediyoruz. İyice güzelce karıştırıyoruz.
Bitmedi numara.
Sosumuzu iyice güzel karıştırıyoruz ve onu bir kenarıya alıyoruz. Ara ara yine karıştıracağız, kabuk bağlasın istemiyorum. Ve, e, on dakika dolapta beklettiğimiz harcımızın üstüne hazırladığımız bisküvili harcımızı da yerleştiriyoruz. on dakika dinlenmesi gerekiyor çünkü bunu üstüne bastırdığımız zaman onun altta bir sertlik oluşturması gerekiyor. Bu şekilde bisküvili harcımızı da yerleştiriyoruz.
İyice güzel gelen bastırarak devam ediyoruz. Tamamen kapladığımızda tekrar dinlenmesi için dolaba kaldıracağız. Evet. Şimdi ben biraz acele ettiğim için dışarıya bazen dökülüyor. Siz biraz daha sakin sakin yapabilirsiniz. Evet, bazen komik şeyler de olabiliyor. Evet, güzelce yerleştirdiğimiz bisküvili harcımızı bir saat dinlenmesi için dolaba kaldırıyoruz. Bugün spatulanın acizliğine uğradım. <laughs> Tamam. Bu şekilde dolaba kaldırıyoruz. E, Coco Star pastamızı en az bir saat buzdolabında beklettikten sonra biz evde yaptığımız çikolata sosumuzu kullanacağız. Siz isterseniz ganajla yaptığımız çikolata sosunu da tercih edebilirsiniz. Ben size alternatif olsun diye iki seçenek sundum. Ama bir tanesini de yapmanız yeterli. Şimdi bu şekilde böyle bir sürahiye ya da bir şeye koyabilirsiniz varsa kabınız. Süslüyoruz. Şöyle döküyorum. Bu kendiliğinden zaten şeklini alacak. Hepinize afiyet olsun diyorum.